Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin tam içerisinde müstakil havuzlu, müstakil girişli ve güzel geniş bir bahçeye sahip olan kısmi müstakil bir villa tanıtımıyla karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle genel olarak bir bakacak olursak villamıza eğer girişimiz burada sol tarafta. Bakın görmüş olduğunuz gibi sol tarafımızda çim çitler çekilmiş. Yan tarafta bağlantımız kesilmiş. Ön tarafta bir villamız var. Bizimki arka tarafta kalan bir villa. Girişimiz tamamen bağımsız. Kendimize ait bir girişimiz bulunuyor. Ön tarafta çok güzel bir havuz ve veranda alanı ile birlikte arka tarafa doğru da dönen bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Ön taraftaki havuz alanımız çok güzel. Gerçekten şu anda 5,5-6,5 milyon arası villalar geziyoruz. Aynı metrekaredeki havuzlar burada da mevcut şu anda. Şöyle bir genel olarak baktığımız zaman 3+1 bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Otomatik panjurlu, doğalgaz tesisatının hazır olduğu, önünde çok güzel bir veranda alanının ve burada üst tarafının pergüle ile kapatıldığı, terasının da pergüle ile kapatıldığı bir alanımız mevcut. Bunlar tabii hepsi sonradan yapılma olan işler arkadaşlar. Ama buradaki en güzel taraf, bu villanın en güzel tarafı gerçekten bahçe kullanım alanı. Çok geniş çünkü. Mesela şöyle arkaya doğru ilerleyelim. Arkaya doğru ilerlerken sağ tarafımızda komple bir bahçe alanı var. En arka tarafta da bir bahçe alanı var. Burayı daha önceden de çekmiştik. Daha önceden çektiğimizde arkadaşlar burası böyle çok güzeldi. Yani domatesler vardı, salatalık vardı, biber vardı. Hepsini ekmişti buradaki mal sahibi ama şimdi artık uğraşmıyor. Sadece bellemiş, bu şekilde kalmış şu anda. 2-3 tane ağacımız var. Lakin zaten buradan topraktan da gördüğünüz gibi burayı komple bir meyve sebze haline getirmişti. Bahçesi haline getirmişti. Çok rüzgar var arkadaşlar bugün. Gerçekten şiddetli bir rüzgar çıktı. O yüzden burada çok fazla vakit kaybetmeden hemen içeriye doğru girmek istiyoruz. Dediğim gibi ön taraftaki havuz alanı gerçekten çok güzel bir alan ve buradaki veranda alanı da çok kullanışlı bir hale gelmiş. Güzel bir bahçe mobilyası takımı atılırsa eğer arkadaşlar bu alana gerçekten oturma alanınız çok keyifli olacaktır öğleden sonra. Şimdi içeriye doğru girdiğimizde tabii etrafta sağda solda eşyalar var. Evin içinde tutmak için evin içerisine yerleştirmişler ama şöyle biz genel olarak bakacağız. Şimdi 60'a 120 seramiklerimiz var arkadaşlar. Zaten çok eski bir villa değil burası. Lakin içerisinde oturan olmuştu tabii ki de. Burada mutfak arkadaşlar burada köşe tarafı alınmış. Normal bir L mutfağımız var. Ekstradan da burada bir ada yapılmış. Bir tezgah daha yapılmış.
Buradaki mutfak kullanım alanını biraz daha kullanışlı hale getirmiş ve burada alt tarafta da çekmecelerimiz var, dolap kapaklarımız var. Ankastre set yerimiz burada. Bu ankastre evin içerisinde kalacak. Beyaz lake dolap kapaklarımız var arkadaşlar. Antrasit gri çerçeveleri, siyah tezgah arası fayanslarımız ve bütün kapı ve pencerelerimizde bakın şöyle göstereyim. Otomatik uzaktan kumandalı açılır kapanır panjur sistemimiz bulunuyor arkadaşlar bu evimizde. Buzdolabı yerimiz köşede. Merdiven için yan tarafta şöyle sütunlar halinde oluşturulmuş bir korkuluk yapılmış. Güzel bir metrekareye sahibiz arkadaşlar burada. Yaklaşık 45 metrekarelik bir taban oturumumuz bulunuyor burada. TV ünitesi tam olarak karşımızda. Burada bir kabartma taş uygulaması yapılmış. Televizyon için burası düşünülmüş. Yan taraflarda da arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük böyle biblo tarzı süsleri de koyabileceğiniz alanlar yapılmış. Ve burada da standart olan bir merdiven altı lavabomuz bulunuyor. Ortada bir avizemiz var. Buradan veranda alanına çıkabileceğimiz bir kapımız mevcut. Burada mesela yapmanız gereken tek şey şuraya arkadaşlar ya bir kitaplık ya da ön tarafı vestiyer, arka tarafı kitaplık olan bir bölme yapmalısınız ki burada kapıyı açtığınız gibi salona değil böyle bir antre görün. Çok daha güzel olacaktır o şekilde yapılırsa. Merdivenlerden yukarı doğru çıkarken arkadaşlar koridor alanında mavi spot aydınlatmalar var. Bu mavi spotu gerçekten seviyorlar herhalde. Herkes yaptığı için. Ben pek tercih etmiyorum. Onun renkleri değişebilir ama tabii sevenler de mevcut. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var arkadaşlar. Tam köşeye doğru gittiğim zaman böyle sol tarafı sabit, sağ taraftan sürgülü bir duşa kabinimiz var. Burada yağmur sensörlü duş başlığı sistemi yapılmış. Burada bir penceremiz var arkadaşlar, dışarıdan gelecek olan temiz havayı soluyabileceğimiz bir pencere. Burada Visan markanın gömme rezervuarı var. Burada da güzel bir Hilton lavabo seti var, bulunuyor. Güzel bir holümüz var. Orta kattayız. İki tane oda var. Bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Odalarda led aydınlatma yok. Sadece avize kullanmışlar. Pencerelerimizde sinekliklerine varana kadar hepsi takılı, hepsi sabit şu anda. Yaklaşık 12-13 metrekare genişliğinde güzel bir oda var arkadaşlar burada.
Ve yan tarafta ana yatak odamız var. Bu odada led aydınlatmamız var. Şu anda yanmıyor tabii. LED aydınlatma ile birlikte burada yatak başlığının şöyle üst tarafında da yine 4 adet bir spot aydınlatma bırakmışlar. Şurada küçük bir balkonumuz var. Balkoncuğumuz var. Şöyle bir çıkalım Baran. Şöyle bir etrafa bakalım. Alt tarafımız zaten pergüle olduğundan dolayı alt zemini o şekilde görüyoruz. Ön tarafımız havuz, yan tarafımız sağımız, solumuz. Şu an boş olarak gördüğünüz yerler olsa bile illaki bir sene içerisinde arkadaşlar orası komple dolacaktır. Onu da söyleyelim sizlere. Çünkü yani sürekli villa yapılıyor, sürekli inşaat yapılıyor. Hiçbir şekilde durma, aksama bulunmuyor. Şimdi şöyle içeriye doğru geçelim. Bakın arkadaşlar burada tavanımız biraz daha eğimli geldiğinden dolayı buradaki kullanım alanı sadece lavabo ve banyo alanının ön tarafında var. Hemen hemen tavan yüksekliğine 1.75, 1.80 o aralarda diyebiliriz. Burada bir odamız bulunuyor. Şimdi ortak kullanım alandan sadece ortak kullanım banyo lavabo alanına çıkış yapabiliyorduk. Burada da bir kapımız var. Burada en üst tarafta terasta bir yatak odamız var arkadaşlar. Bu yatak odasından da hariç ekstra teras alanına çıkışımız da bulunuyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir teras kullanım alanımız var. Bunun üst tarafı sonradan yapılmış olan bir şey arkadaşlar. Şu tarafa doğru geçmeni istiyorum bana. Şurayı da bir gösterelim. Bakın zaten en başta söylemiştik doğalgaz tesisatlarımızın hazır olduğunu. Burada sistemimiz hazır. Burada da bir musluk yerleri bırakılmış arkadaşlar. Su tesisatı yeri burada hazır. Yani ne olabilir? Mesela burayı cam balkonla komple kapattınız. Burada da ekstra bir mutfak yapıp burayı da bir oturma odası haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Üst tarafımızın da pergüle olduğunu söylemiştik zaten. Totalde 3+1 bir villa gezdik. Bak şuradan şöyle bir ön tarafı da göstermeni istiyorum bana. Şimdi alt taraftan havuzun büyüklüğü belli olmuyordu ama gerçekten şu anda havuzumuzun hani kullanım metrekaresi güzel olduğundan dolayı öyle ısrar ettim. Buradan yukarıdan da belli oluyor zaten. Şimdi toplamda arkadaşlar 3 odamız var. Ayrı mutfak değil, açık mutfak, Amerikan mutfak bir villa gezdik sizlerle. En üstte de bir teras alanımız bulunuyor. Ama evimizin gerçekten en büyük handikaplarından bir tanesi hem kendine ait havuzunun olması, büyük olması hem de çok güzel bir bahçe kullanım alanı olması. Şimdi ortalama 3,5 ile 4,5 milyonluk evlerin ortalaması %80'i bu kadar bahçe alanına sahip olmuyor. Daha dar tutuluyor. Çünkü evlerin metrekaresi büyük olması için arkadaşlar bahçe alanları küçük tutuluyor. O yüzden hani bu tarz yerler bulmak birazcık zor oluyor bahçe kullanımı için. Hani burada evin içerisinin kullanımı değil de daha çok bahçeyle uğraşmayı sevenler veyahut da havuzun büyüklüğüne önem verenler için tercih edilebilecek bir yer olduğunu söyleyebilirim. Stadyum mevkisinin arka tarafındayız. Etrafımızda sadece villalarımız bulunuyor. Bu villaların iç kısmında yer alıyoruz. Etrafımızdaki yollarda yapılı olduğunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Satış rakamımız 4.250.000 TL'dir. Bu rakam üzerinden pazarlığımız mevcuttur. Mal sahibiyle yüz yüze pazarlıkta yapma imkanı sizlere sunuyoruz arkadaşlar. 4.250.000 TL olan bu havuzlu villamız yeni sahibine, alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.